Woke up to the smell of roses, dress laid out in white. Wondering if you're getting ready, wondering if you've got butterflies. Everyone seems so excited. Mama's already cried. No need to rush the thing, we're just beginning. We got nothing but time. 'Cause every day with you is the best day of my life. That talks is love.
Arkadaşlar çok böyle tatlı bir evde kalıyoruz da onu bir gösterelim. Şimdi geldik. İlk girişte bizi tuvalet, banyo karşılıyor. Güzel. Sonra kalacağımız yere geçiyoruz. Evet, on numara. Burada bir gece kalacağız. Yarın deli dana gibi yürüyüşlere devam ediyoruz. Yarın yürüyüşlere devam ediyoruz gençler. Buranın arkadaşlar fiyatı otuz yedi nokta on sekiz euro gibi bir şey. Booking nokta com'dan tuttuk. Fakat içeride burayla ilgilenen yaşlı bir amca var. İnanılmaz sarhoş olduğu için bize bir üç beş euro ekstra kitledi. Sağlık olsun. Bir de böyle hazır geldik hemen işte Çinli birkaç tane kız vardı. Onlar da böyle baktılar ettiler. İşte biz online ödedik falan dediler. Meğer ki ödememişler. Dedim siz yollayın bana parayı, ben size nakit vereyim. Yolladılar. Onlar da bir kesme parasını şey yapmamış, eklememiş. Üstüne bir de oradan geçirdiler üç dört euro. Ayaküstü bir yedi sekiz euroluk tokatlandık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok yani, o da hediyemiz olsun dedik. Ve geldik efendim. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Esat.
Ben Büşra.
Bu
Burası da Plitvice Gölleri arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bir <laughs> şelaleye gidiyorduk da fena yağmur başladı. Şu an fena durumdayız. Ama gene de gezmekten ödün vermiyoruz. Evet. Daha şelaleye varmadan ayaklar ıslandı gençler. <laughs>
Once was a ship that put to sea, and the name of that ship was the Billy O T. The winds blew hard, her bow dipped down, blow me, bully boys, blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum.
Evet. <laughs> Son halimiz bu. Yürüyüşü <laughs> nasıl başladık, nasıl bitir ee, şey yapacağız, devam edeceğiz bakalım, hayırlısı. Gençler çok fena yağmur vardı. O yağmurdan dolayı hemen bir market bulduk. Allah'tan market açmışlar. Açmasalar da ayvayı yemiştik yani dağın başında. Kim bunu açabiliyor muyum? Şimdilik dur bakalım. Durum bu. Hayırlısıyla bir başlayalım da bakalım, göreceğiz ne olacak. Hayırlısı.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been two weeks from And down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore and take that whale in tow.
Biz şu an buradayız. Otobüse bineceğiz. Otobüs bizi buraya götürecek. Buradan buraya kadar yürüyeceğiz beş kilometre. Sonra bota bineceğiz.
Bir ulusal parkın içindeyiz şu anda. Güne birazcık <laughs> zorluklarla başladık. Kalacağımız yer bu parkın ikinci girişine yürüme mesafesindeydi. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar. Ama bugün bizim şansımıza aşırı derecede, yani sağanak diyebileceğimiz kadar fazla bir yağmurla karşılaştık. Size böyle ara ara bir şeyler çekmeye çalıştık ama çok fazla telefonu kullanamadık. Esat bütün kıyafetlerini tekrar değiştirdi.
Markete girdim. Donuma <laughs> kadar değiştirdim.
<laughs> Sonunda ikinci girişe ulaştık arkadaşlar. Hırvatistan'a gelme nedenimiz, yani benim çok uzun zamandır merak ettiğim bir yer olan Plitvice Gölleri Ulusal Parkı'ndayız arkadaşlar. Burada on altı büyük göl ve doksandan fazla şelale var. Bu alan gerçekten çok büyük bir alan. Çeşitli yürüyüş rotaları var. Biz şu anda dört beş ya da dört altı saat aralığındakini takip edebileceğiz. Çünkü akşama tekrar otobüse binmemiz gerekiyor. İnşallah çok güzel olur diye ümit ediyoruz. Sonrasında devam edeceğiz. Ara ara da size ayrıntılardan bahsedeceğiz.
Bu gördüğünüz şeyle çıkacağız. Gideceğiz. üç numaralı bilmem neye kadar. Ondan sonra yola kanılarla da <laughs> devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, arkadaşlar. Mokoko arkadaşlar. Bakalım hayırlısı.
Arkadaşlar hemen girişte böyle bir kafe var. Kahvelerimizi aldık, bir sandviç aldık.
Only you.
Bakalım şu anda bekliyoruz. Ne kadar sürecek acaba onu bilmiyorum.
Fena yağmur var ya.
Biz bugün H rotasını takip edeceğiz. Bize onu önerdiler.
Arkadaşlar otobüsten indik. Şimdi burada H rotası yazıyor. Oradan devam edeceğiz. Bakın şu insanlarla birlikte aynı rotayı takip edeceğiz. Şu an başladık. Evet arkadaşlar, dağın tepesinde böyle gölet mölet bir şeyler oluşmuş. Yürüyor bakalım, gidiyor, hayırlısı. Şurada arkadan geliyor. Ama gölün rengi çok iyi ha. Göremiyorsunuz tabii. Dur bakayım şöyle yapsak. Dibi görünüyor. Moy. Moy göl, moy. Bir herhalde şimdi beş kilometre falan yürüyeceğiz. Sesleri duyuyorsunuz mu gençler? Maşallah. Gürül gürül akıyor, gürül gürül. Rabbim cabbar diye diye vuruyor bak.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz ormana hey ormana. Aa, şelale. Şelaleyi gördüm. Arkamızdan gelen var mı? Var mı kimse? Var.
Yürürken bu kadar soğuk değildi ilk başta. Şu an burası sanki daha bir soğuk yani.
Ee, rakım arttı ya.
A mess of rain and dead. Can't see the yellow lines anymore.
Arkadaşlar şimdi aşağıda yürüdüğümüz yerde birazdan bir kafe varmış. Şey düşünüyoruz yani bu kafede çalışanlar her gün bu kadar yolu yürüyorlar mı? Yani mutlaka buralara yakın bir yerde yaşıyorlardır ama bu parkın içerisinde muhtemelen her gün buraları yürüyorlar. Çünkü yani bir yerden sonra şey yok değil mi? Otobüs yok.
Evet.
Next exit as a church, then I know what I'm praying for. Set me free from the chain on my hands and feet I wear. It's like lusting for a woman.
Evet arkadaşlar, bir süre yürüdükten sonra karşımıza tekrardan bu yönlendirme tabelası çıktı ve biz H rotasını takip ediyoruz. H. Buradan devam ediyoruz. Oradan vapura, tekneye bineceğiz efendim.
When the candles blew out, I was dismantled and lost it. The summer winds came with your voice so soft and the ocean moved.
Çok güzel yürürsünüz buralarda. Yürünür. Türkiye'de olsa burada ördek avı yaparlar. Net. yüzde yüz bak. Yeşil başlı govel ördek.
I first saw you, I swear the ocean moved. You took my hand, I felt my heartbeat rising. I slowed you down, saying, don't go. The way I wanted you was so
Arkadaşlar her yerde irili ufaklı küçük büyük şelaleler var. Böyle su birgin, su birikintili <laughs> sarhoş gibi su birikintileri, su birikintileri vesaire var. Ben henüz huysuzlaşmadım. Ne zaman huysuzlaşacağım göreceğiz. Merak ediyor.
rising. You looked back and said, I know. So where we're going, you won't need a suitcase, baby, right now. Why don't you lie down for a minute before you just leave town?
<laughs> Arkadaşlar mükemmel bir şey gördüm. <laughs> Kadıköy elitlerine gerçekler şoku. <laughs> Yapıştırmışlar, para atmayın diyor. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, mükemmel manzara görüyorsunuz.
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz.
I'm gonna make you make the sweetest of sounds. I want you.
Arkadaşlar gerçekten dikkatli yürümeniz gerekiyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü yerler falan, yani bende normal spor ayakkabısı var. Trekking ayakkabısı yok. Kaymıyor fakat kayabilir. Ne diyorsun Büşra Hanım, kayar mı?
Heard you're moving toward the city, greener grass and smaller fields, fancy brunches counting money, the kind of life you'd take if you could steal.
Evet arkadaşlar, yirmi dakikalık bir yolumuz kalmış. bir kilometre vapura kadar yürüyoruz. Burada söylemek istediğim bir şey var. O da şu. Kesinlikle gelin buralara. Çok iyiymiş. Ben bu kadar tahmin etmiyordum. Belki otuz kırk tane şelale gördük. Farklı boyutlarda, farklı şekillerde. Benim çok hoşuma gitti ya. Bayağı beğendim. Daha da böyle her taraf şelale yani. Dikkatli biçimde devam ediyoruz. Göreceğiz efendim. Göreceğiz. Ama değer yani. Hani bunu söyleyebilirim gençler. Gerçekten buraya gelin. Verdiğiniz her paraya kuruşuna kadar değer.
I heard you're flying from the Midwest, had enough of these dirt roads, and you aren't asking for forgiveness, so it must be there is nothing I am owed.
Evet arkadaşlar, gezimizde son durum bu. Tekne şu anda kalkıyor. Donduk yani, görüyorsunuz Esat'ı. Bayağı soğuk arkadaşlar. Ve yağmur hiç durmadı.
It's been a Night, chasing all the demons, just a fist fight away. It's a hard.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Biz şu an tekneden indik. Bu insanların hepsi de tekneye binmek için böyle sıradalar. Bu şekilde karşımızda kafe, restoran tarzında yerler var. Oraya doğru ilerliyoruz.
İnsanlar oradan giriyor, sonra buradan siparişlerini veriyorlar. <laughs> Bayağı kalabalık, millet donmuş, donuyor. Donuyoruz efendim. Çok soğuk, üşüyoruz. Herkes üşüyor. Şapkamın etiketleri de duruyor. Arkadaşlar biz şimdi bayağı uzun bir yürüme seansından sonra tekneye geldik. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikada tekne sürdü. Tekneye bindiğimiz yerde herhangi bir kafe falan yoktu ama indiğimiz yerde vardı. Oraya girdik. Orada güzel böyle hani sıcak içecekler falan filan vardı. Onları içtik. Biraz rahatladık. Akabinde hemen orada bir böyle hediyelik eşya dükkanı gibi bir şey var. Oradan da böyle üstümüze başımıza bir şeyler aldık. Çünkü kısa kolluyla geziyordum mal gibi. Acayip üşümüştük. Çok iyi geldi bu. Büşra da hemen kendine böyle bir şey aldı. Şu an giyindik yani, kombinlerimizi önemsemeden, özellikle Büşra hiç önemsemeden direkt giyindi. Şimdi tekrardan H rotasına devam edeceğiz. Bu arada mikrofonumuz bozuldu muhtemelen. <laughs> Su falan kaçtı, bir şeyler oldu. Şu an çalışmıyor. Artık garantiye göndereceğiz. Bir süre böyle artık sesi de idare ediverin. Şurada başladık, tamam mı? Burada başladık. Bizi buradan aldılar. Şöyle arabayla buraya kadar bıraktılar. Yolları göre göre geldik. Buradan itibaren yürümeye başladık. Şöyle yürüdük. Böyle buralardan geçtik. Dağlardan, tepelerden. Buraya geldik. Buradan bota bindik. Botla buraya kadar geldik. Şu an buradayız. Yaklaşık bir saat yürüme rotası var. Buralara geleceğiz. Burada trene bineceğiz ve başladığımız yere geri geleceğiz.
Burada buranın yetmiş sekiz metre yüksekliğinde en büyük şelalesi varmış. Veliki Slap olarak geçiyor. Şelaleyi de inşallah göreceğiz.
Arkadaşlar demokraside çareler tükenmez. Büşra yanında getirdiği yedek çorapları eldiven yaptı. Allah'tan daha önce giymedi işte, o yüzden <laughs> beyaz olmasına rağmen tertemiz duruyor. <laughs> Evet, buranın en büyük şelalesi Veliki Slap. Veliki şelalesine buradan gidiliyor efendim. Şu yoldan gideceğiz bakalım. Giymişiz, tarikat gibi geziyoruz. <laughs> Kombini, e, buranın vazgeçilmez kombini ve şemsiye. Şemsiye rengi fark etmiyor da üstünüzdeki mavi şey. Herkes de mavi. Güzel ya. Maşallah, subhanallah.
Gençler bir de şöyle bir şey var. Burası tabi ulusal park olduğu için otuz tane boz ayı varmış. Öyle çok insanın içine çıkmıyorlarmış herhalde. Bunlar biraz asosyal boz ayılar. Ama gene de belli olmaz. Diyorsunuz çünkü çok görkemli ve muhteşem duruyor yani. Maşallah.
Tek tek basaraktan, inci dizerek.
Üf. Gençler bu şelale var ya, üf. Gülüm el salla. Gülüm el salla. Arkadaşlar mesela bu park aslında hala yaşayan bir ekosistem. Nasıl bunu söylüyoruz? Şundan dolayı e, burası traverten kayaçlar vesaire var burada. Buranın toprak yapısı o şekilde. Bu akan sular, taşıdıkları alüvyonlar vesaire işte bu kayaçları tekrardan yükseltiyorlar. Yani aslında burayı gezerken gördüğünüz o zeminde yosunlar falan var. Yosunların tutunduğu taşlar var. Bu taşlar her sene yaklaşık bir santim falan büyüyormuş. Yani tekrardan yükseliyor. Dolayısıyla burası hala yaşayan canlı bir park olarak adlandırılıyor. Zaten bu sebepten dolayı da Hırvatistan'ın UNESCO Dünya Miraslar Listesi'ne giren ilk yeri burası arkadaşlar. üç yüz altmış metreküp suyu kendi içerisinde tutabiliyormuş. Ve bu yani yıllık üç yüz altmış milyon metreküp. Bu üç yüz altmış milyon metreküp de su ihtiyacını karşılıyormuş buradaki göller. Yaklaşık bir nokta altı milyon Avrupalı'nın da su ihtiyacını karşılıyormuş buradaki göller. Onu geçtim. Bir de şöyle güzel bir şey varmış mesela. Aç bir yılda yirmi beş kilo karbondioksidi, e, absorbe edebiliyormuş. Ve bu yirmi beş kilo karbondioksidi absorbe edip onun yerine ürettiği oksijenle İnsanın yıllık iki veya dört insanın yıllık oksijen ihtiyacını karşılayabiliyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla ağaçlarımızı sevelim, sevelim.
Var ama.
Arkadaşlar şu an S T birdeyiz. Otobüs bizi başladığımız yere götürecek. Otobüs bekliyoruz. Otobüs gelecek. Otobüs bizi başladığımız yere götürecek. Beklerken de kahvelerimizi aldık. Allah'tan burada kafe falan var. Burada yakınında. Buraya gelen, uğrayan bir tane anne ayı ve iki tane küçük yavru ayı varmış. Henüz biz daha görmedik. İnşallah görmeyiz. Valizlerimizi bırakmıştık. Şimdi onları alacağız. Ulaz ikinin oradan asıl giriş tarafına da e, arkadaşlar Ulaz ikinin oradan asıl giriş tarafına da e, geçiyorsunuz. Orada da e, bir market var. O marketten ihtiyaçlarınızı mutlaka alın. Çünkü ileride doğru düzgün market yok. Oraya anahtarı soruyorsunuz. Bavulları bırakmak ücretsiz. Şimdi bıraktık, geri aldık. Anahtarı da aldığımız yere geri vereceğiz. Devam ki. Hepsini baştan sona. Bütün gezimizin serencamını gördünüz.
Bekliyoruz arkadaşlar. Buradan şu anda FlixBus bekliyoruz arkadaşlar. Buradan Split'e doğru geçeceğiz. Üzere diyoruz.
Açıkçası ben de çok beğendim. O yüzden herkese tavsiye ederim. Renklerin canlı çıkmasıyla yağmurun ne alakası var?
Arkadaşlar aşırı derecede ıslandığımız için görüyorsunuz şu anda bir yere sığındık ve bu şekilde.
Daha yürümeye başlayamadım.
Çok güzel duruyor. Dur fotoğrafını çekeyim. Biraz geri git.
Kombinim nasıl olmuş diyor. Ben de Büşra'ya diyorum ki kombine. <laughs> Kombine Büşra, kombine. Büşra'ya çöplerimi taşıtıyorum.
Esat istemeden güzel bir kombin yapmıştır.
Bro, what's up bro? <laughs> Kıs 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 kıs. Evet sayın seyirciler, sanki kendi ülkemizde yokmuş gibi elin ülkesinde dağ bayır geziyoruz efendim. Buyurun, buyurun. Vallahi var, tamam doğru yoldayız. Ee? Gençler, gezimiz bitti gençler. Geliyorum. Ben Esat, geliyorum. <laughs> If you wanna take a photo, I can take a photo.